Adamlar 20-30 dönüm yoncayı bize 30-40 milyara satıyor. Şu! Uçuş! Bıgırın böyle boyuna bakmayın. Bıgır çok fena bir köpek. Boğar onun arkadaşı burada olmadığına rağmen yine köpekleri sağ bırakmıyor. Buradaki ana karakter sizsiniz arkadaşlar. Siz bu şeyleri izlemeseniz zaten biz sürekli içindeyiz. Yani yaptığımız şeyler izlediğiniz için, bu şeyleri merak ettiğiniz için siz değerli arkadaşlara bu tür içerikler üretiyoruz. Yani yaptığımız şeyleri video şeklinde size daha güzel bir şekilde anlatmaya çaba gösteriyoruz. Koyunlar sadece gündüz otarılmıyor. Bir de bunun gecesi var. Tabi geceleyin koyun otarma gündüzleyinki gibi değil. Geceleyin hem çok tehlikeli kurtlar için hem de hayvanlar mesela dağıldıklarında bölünme riski var. Bazen ay çıkmaz, o gün hava yağışlı olur ya da sisli olur. O günlerde çıkarttığımız zaman daha tehlikeli oluyor. Yeni koyunları yatırdığımız yerden çıkarttım. Şimdi otarmaya doğru götürüyorum. Hayvanlar gece otlanmaya alıştığı zaman gündüz pek otlanmıyor. Gündüz de otlansa da o kadar ota kenetlenmiyor. Geceleyin bizim için farklı bir dünya. Hani herkes uykusunda yatar. Sadece sanki biz çobanlar hayatı devam ettiriyormuşuz gibi bize hayat devam ediyor sanki. Herkes yatağında yatar. Yalnız biz el feneriyle geceleyin halen uyanık ve koyunları otarırız. Bu da bizim zor zamanlarımız. Bu da bizim için zor anlar. Bu günleri böyle geçirdiğim için benim için iyi mi olacak yoksa kötü mü olacak? İnsan bazen düşünüyor. Sen gecenin karanlığında tek başınayken bu hayvanı otardığında insan her şeyi düşünüyor. Çünkü sadece bir çoban, el feneri ve havlayan köpeklerin sesi. İnsan böyle olduğunda kendini böyle farklı bir dünyada hissediyor. Çünkü sen tek uyanık kalıyorsun. Gidip koyunlarımızı otardık. Of. Koyunlarımızı otardık. Yatağına getirdik. Tabii keşke o otardığımız vakitte el fenerini açıp videoya devam etseydik. Yani sürekli koyunlar ürktüğü için video orada devam ettiremedik. Sağlık olsun diyelim. Buraya geldim, videoyu açtım yine. Hava şu an çok soğuk. Ağzımdan çıkan buhardan da anlaşılıyor. Yani havanın soğuk oldu. <clears throat> Sonbaharın sonlarına doğru olduğu için havalar çok soğudu. Geceleyin kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü havalar soğuduğu için insan hastalanabiliyor, rahatsızlanabiliyor. Geceleyin bizim için en önemli etkenlerden bir tanesi köpeklerimiz. Bir de ikinci yardımcı etkenimiz de geceleyin bağladığımız koyun. Şimdi mesela birazdan sonra ben yattığım vakit mesela artık uykudasın, yani uyku ölüm birdir eskilerin dediği gibi. Uyuduğun vakit hani koyun ürker, şey olur, yorgun düşersin, kalkamazsın. Kurt çok olur, köpekleri ikiye böler, köpekler peşinden koşar, diğeri gelir, Allah korusun koyuna saldırır. Ondan dolayı geceleyin çölde bağlayacağım bir tane koyun şarttır. Bir tane koyun bağlamak gerekir. O da alışan bir koyun. Mesela bizim şu an bir tane beyaz bir koyunumuz var, boynuzlu. Onu gidip bağlayıp o şekil yatıyorum. O koyun bütün koyunların kaderini çiziyor hani. Çünkü koyunlar gitti mi o beni kaldırıyor. O olmasa ben de uykuda kalsam, sabah kalksam koyun muyun falan bir şey yoksa hani artık onu da o zamanki halimi Allah bilir. Ondan dolayı koyunu bağlamak geceleyin şarttır. Şu an hava çok soğuk. Az önce dediğim gibi ağzımdaki çıkan buhardan da anlaşılıyor. Battaniyeyi ayağıma sardık. Sardım bu şekil. Yalnız ne kadar olsa da yine insan üşüyor. Hava soğuk olduğu için sıkıntılı artık bu günler. Gidip bağlayacağım koyunu getireceğim. Şu an hala koyunu bağlamadım video çektiğim için. Gidip koyunu getireceğim. Bağlayak. Sabah ola hayır ola dediğim gibi. İnşallah sabahleyin videomuza devam ederiz. Çünkü şu an hava çok soğuk olduğu için hem video çekerken diğer elim şu an kamerayı tuttuğum için üşüyor.
Hem de hava soğuk olduğu için böyle keçeye girmediğim için üşüyorum. Gidip bağlayacağım koyunu getireyim. Hava çok soğuk. O şekil sabahleyin de inşallah videomuza devam ederiz. Şu an video çektiğim için üşüyorum. Bağlayacağım koyunu arıyorum. Koyunumuz beyaz boynuzlu bir tane koyun. Heh, koyunu buldum. Oradaki koyunların yatmasını da bekledim. Koyunlar yatsın, o şekil yatayım dedim. Gidip koyunumuzu bağlayalım. Koyunumuz şu an tam karşımda. Koyunumuzu bağladık. Şimdi keçenin oraya götüreceğim. Hadi. Hadi kalk kızım, hadi. Valla seni rahatsız da ediyoruz daha, kusura bakma. Hadi git kızım. Dur kızım, dur, dur, bu tarafa doğru gel. <laughs> Hadi işesin. <laughs> Koyunlar işemen bitsin. Gidek. <laughs> Nasıl bana bakıyor. Ah canım. Hadi gel gidek. Hadi gel. Sen de olmasan bizim halimiz perişan. O benim canım canım. Dur kızım, dur. Hadi git kızım, hadi. Tamam, dur bakalım. Can, can, can. Koyunumuzu getirdik. Koyunumuzu getirdik. Keçemize girelim. Keçemiz de burada. Koyunun ipini koluma bağladım. Artık yatma zamanı. Sabah olduğu vakit yine videomuza devam edeceğiz. Hava şu an çok soğuk. <laughs> Hadi sabah ola hayır ola diyelim. Bir gece yine üstümüzden atlattık. Dün akşam hava hafif sisliydi. Artık güneşin çıkmasıyla sisler kalkıyor. Biz de yavaştan kalkalım.
Güzel yatağım. Of of. Geceleyin niye bu kadar soğuk ya? Bağlı koyunumuz gitti. Dur senin ipini de çıkartalım. O esnada. Dur kızım, dur dur dur, benim güzel kızım, dur. Dur bakalım, dur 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 dur. Sen bu sürünün bebeğisin. Sen vazgeçilmez bir tane çiçeksin. <laughs> Sen kırlarda çıkan tek gül tanesisin. Of of. O bizim bir numaralı yardımcımız. Neyse bu böyle kalsın. Biz bir gidelim. Resim. Kızım. Koyunları geceleyin otardığımız için koyunlar susamış. Bir de buradaki ot biraz tuzlu. Hayvan yediğinde çabucak sulamalısın çünkü ot tuzlu. Koyunlar su içtiğinde aynı anda bir de arkasından gideceğim ki koyun suya düşenler olur. Çünkü baraj dibi çok derin. Önümüzde bir tane sürü var. Koyunun arkasına bakacağız ama adam sağ olsun koyunu önümüzden çıkartmıyor. Hani koyun gitsin, ben de arkadan baka baka gidecektim normalde ama adam biraz işleri bozdu. Çünkü buradaki su hem altı çamur, koyun da çok susadığı için içine atlayabilir. Adam daha daha koyunu öne atıyor. Ya böyle insanlar adamı deliyor diyor. Hani görüyorsun koyun su içmeye getirmişim. Sen kalkmışsın koyunu daha da sürüyorsun koyunun önüne. Biraz böyle çekil. Hayvan su içsin, öyle akşama kadar suyun etrafında gez artık. Şimdi arkayı bırakıp öne gideceğiz. Buradaki kuzu muzu düşer barajın içine, görmeyiz. Boğulur, ölür, çamurda kalır. Fark etmeyiz. Yani hiç iyi olmadı. Öne doğru gitsem de ayrı bir dert. Neyse en iyisi öne doğru gidek. Sonra koyunlar karışır. Adamı pek tanımıyorum da.
Gidip karışır. Gider gider. Ondan dolayı işimizi garantiye alalım. Koyunlar su içtikten sonra yine gelip kontrol ederiz. Ama koyun karıştı mı koyun kaybolur gider. Aynı anda bir de suyun kenarından böyle gidelim. Hafiften çamurlu etrafları. Koyun moyun batar çıkmaz. Sonra al başına belayı. Ya ne kadar değişik insanlar var ya. Koyunu önünden çekiltirmiyordu. Kırr. Hadi hadi. Kırr. Hadi hadi. Hadi hadi. Gel sen. Koyunları çevirdik. Koyun adam akıllı suyunu içmedi. Of. Aradan birkaç tane koyun karışıyordu. Onları ayırmak için videoyu kestik. Ya böyle insanlar anlayamıyorum. Yani sen sürünün geldiğini görüyorsun. Yan çekiltir hayvan suyunu içsin. Ya da yani bir şekil yap. İnsan önüne atıyor. Görüyorsun bu hayvan susuzdur. Koşturuyor suya. O da kalkmış. Yari kılıça. O da kalkmış koyunu öne çeviriyor. Koyunu önüne çeviriyor. Onun yüzünden koyunlar tam suyunu da içmedik. Arkayı da kontrol edemedik.
İnsan biraz empati kurar. Kısa. Gittik, koştuk önüne. Zar zor çevirdik. Allah'tan karışmadı. Bir de adam top aldı. Koşturamıyorduk. Beni biraz yordu. Arkayı da kontrol edemedik. Kısa zaten koyun da bahane arıyor. Çevirir çevirmez hemen koştu, yine yoncaya gidiyor. Sıksa. Şu adam akıllı suyunu içmeden koşturuyor. Sıksa. Hay. Tata. Suya taraf sürelim. Suyunu içsin. Götürelim. Yatırdığımız yerin oraya. Bir bardak çayımızı içelim. Halen kahvaltı etmedik. 80. Of. Yorgunluk bir yana zaten. 80. Tırk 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 tırk. Neyse biz hayvanlarımızı suvaralım. Yatırdığımız yere götürelim. Kırr. Arkayı kontrol etmedik onun yüzünden. Buraları da kontrol edelim. Bu barajlarda etrafı çamur olduğu için hayvan batıyor. Geçen bir tane keçi, bu baraj değil ama farklı bir baraj. Hayvan su içerken dikkat etmemişlerdi. Keçi içinde kalmış, ölmüştü. Ondan dolayı bu barajlar çok sıkıntılı. Hayvan su içerken ön ayakları çamura batıyor. Çırpındıkça çamur daha alanı genişliyor. Daha derine gidiyor. Bu kez de başüstü suya düşmemek için zıplıyor, suyun içine girmeye çabalıyor. Arka ayakları da suya giriyor. Yani çırpındıkça batıyor. Mesela böyle dik yamaçlarda su içmek için eğiliyor. Başüstü düşer. İçi hep sarmaşık, çalı çırpı dolanıyor hayvanın yünü. Çıkamıyor bir vakitten sonra hayvan, kimse de çıkartan olmayınca bu çalıların içinde boğulup gidiyor. Kesiyor. Ondan biraz tedirginim bu barajlardan. Koyunlar saldım, yoncaya gittiler. Orada yoncada otlanıyor. Yalnız köpekler diğer sürülerin köpekleriyle boğuştukları için mecbur bizim bıgırı zincirle getirdim. Orada bağlayacağım ta ki buradan çıkana kadar.
Zincirle getiriyoruz. Böyle sıkıntılarımız var işte arkadaşlar. Yani bıgırın böyle boyuna bakmayın. Bıgır çok fena bir köpek. Boğar onun arkadaşı burada olmadığına rağmen yine köpekleri sağ bırakmıyor. Çok hırçın bir köpek. Ayıp olmasın diye onu bağlıyorum. Onu şimdi burada bağlayacağım. Burada dursun ta ki koyunları yoncadan çıkartana kadar. Zincirle biraz gitsin. Burada yumuşak bir yer bulsak bıgırı bağlayacağız. Çünkü bıgır gidiyor. Başka sürülerin köpekleriyle boğuşuyorlar. Hatta arkadaşı boğarı getirmiyorum. Yani sürüleri tutmasınlar diye. Ona rağmen tek başına sürülerin içine dalıyor. Yani onun zarar görmesini de istemiyorum. Başka sürülerin köpekleri de zarar görmesin. Bıgırı burada bağlayalım. Böyle sakin falan gözüküyor ama çok fena bir köpek. Uçuş. Uçuş. Ve başkaların eşekleri. Yani adamlar başıboş bırakıyorlar. Hayvanları geliyor yoncaya giriyor. Uçuş. Köpekleri kıskıslayacağım. Kovalasınlar, götürsünler. Yani ayıp diye bir şey var. Uçuş. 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 Kendisi de hemen barajın diğer tarafında. Yani adam biliyor eşekler yoncadadır. Gelip çıkartmıyorlar. Uçuş. Uçuş. Köpekleri kıskıslatalım. Kovalasınlar. Gitsin başka tarafa. Uçuş. Uçuş. Bir kez olsun neyse derim. Yani her gün bunu yaşıyoruz. Başıboş eşekler geliyor buralara giriyorlar. Uçuş. Uçuş. Uçuş.
<laughs> Köpekler şimdi onları götürür. Götür. Şu. Ya sahipsiz eşekler. Adamlar eşeklerine sahip çıkmıyor. Çüş. Yani tutma maksatlıyla kıskıslamıyorum. Maksat kovalasınlar. Çıksınlar gitsinler yani. Çüş. Çüş. Aferin size. <laughs> Götürsünler ta uzaklara. Onlar bir daha gelmez inşallah. Ama yine gelirler de şimdilik çıkarttık. Eşekleri kovaladık. Köpekler vesilesiyle sürüden uzaklaştırdık. Sahip çıkmıyorlar eşeklere. Onlar da geliyor ikide bir yonca giriyor. Bu bir seferlik değil mesela. Kaç seferdir yonca giriyor diyorsun. Abi eşeklere sahip çık. Tamam diyorlar ama kulak ardı ediyorlar. Yani bu da iyi bir şey değil. Kaç. Sonuçta biz de bu yonca yüzlerini bedavadan otarmıyoruz. Adamlar 20-30 dönüm yoncayı bize 30-40 milyara satıyor. Hepsi gider, hepsi masraf. Dağ, taş, yayla, kocaman ovalar olsa derim bir eşeğin, iki eşeğin otlanması ne olacak? Yalnız işte zaten ufacık bir arazi her gün her gün gelse otlansa o da olmaz ki. Zaten koyun, hele bak, hele bak, hele bak. Hele otlanma şekline bakın. Aç gözlülük ön planda. Nasıl koşturuyor. Sanki öndeki koyunlar hepsini bitirdi. Size bir şey kalmadı gibi. Koştura koştura otlanıyorlar. Bu şekilde yoncayı hepsini eziyorlar. Böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Yani biz göçebe hayat süren küçükbaş hayvancılık üreticileri sürekli kendi hayvanlarımız için yayladan yaylaya, dağdan dağa sürekli yol alırız. Bahar oldu mu artık bizim için yolculuklar başlar ta ki bu zamana kadar. Bu zamanda kendi memleketime gelmeme rağmen halen eve gitmiyoruz adam akıllı. Sürekli çöldeyiz. Veririz. Nasıl yapıyor, nasıl?
Sürekli çöldeyiz. Zahmetler çok, bu hayvancılığı yapmak çok zor. Severek yapmazsan emin ol ki senin için bir eziyet olur. Çünkü bütün sosyal hayattan noksan kalıyorsun. Toplum içinde bulunamıyorsun. Allah korusun bir ölü olsa, bir şey olsa, hani bu koyun yüzünden gidemiyorsun bile, bağlanıyorsun çünkü. Gitsen ne olacak? Sonuçta bu hayvan insanın eline bakıyor. Önünde bir çoban olmadığı sürece sahipsiz yaşamayan bir ırk. Küçükbaş. Bu da böyle arkadaşlar. Gece hayatımızı çektik. Geceleyin nasıl şartlar altında olduğumuzu, hepsini elimizden geldikçe kayda almaya çaba gösteriyoruz. Siz bizi izledikçe inşallah sürekli bu şekil içerikler üreteceğiz. Tabii bunu da dile getirelim. Bu içerikleri en çok şu an gurbette olup eskiden bu hayatı sürenler, bu şeylere özlem duyanlar ya da bu işi yapmak isteyip de halen başlamayanlar için hani bir nevi hem bilgiler vermek için hem eskileri andırmak için videolar üretiyoruz. Buradaki ana karakter sizsiniz arkadaşlar. Siz bu şeyleri izlemeseniz zaten biz sürekli içindeyiz. Yani yaptığımız şeyler izlediğiniz için, bu şeyleri merak ettiğiniz için siz değerli arkadaşlara bu tür içerikler üretiyoruz. Yani yaptığımız şeyleri video şeklinde size daha güzel bir şekilde anlatmaya çaba gösteriyoruz. Ondan dolayı dediğim gibi bize abone olup videomuza beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Artık bu videomuzun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah güzel bir içerik üretmişizdir. İnşallah sizi mutlu etmişizdir. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Aklınıza takılan ne varsa yorumlarda buluşalım.